İstediklerinizi kendinize çekmek ve çekim yasasını hızlandırmak istiyorsanız bırakmanız gereken dört şey. bir. Diğer insanlar hakkında konuşmayı bırakın. Ne zaman başkaları hakkında konuşup şikayet etseniz bunun titreşim frekansına ulaşırsınız. Dolayısıyla hayatınıza istemediğiniz şeyleri çekersiniz. iki numara, sorunlara odaklanmayı bırakın. Sorunlarınızı düşünmeye, arkadaşlarınızla sorunlarınız hakkında konuşmaya devam ederseniz o titreşim frekansında kalır, geçmişi bugüne getirirsiniz. üç. Sonuçları nasıl elde edeceğinize odaklanmayı bırakın. Kendinize sürekli sonuçlarım nerede diye soruyorsunuz. Bunun yerine ortaya ne koyabileceğinize, ne verebileceğinize, nasıl faydalı olabileceğinize odaklanın ve sonra sonuçların gerçekleşmesine izin verin. dört. Kendi kendinize olumsuz konuşmaktan kaçının. Kendinizden her şüphe duyduğunuzda